Sevgili izleyiciler, ee, Torbalı'dayız. Torbalı Merkez Mahalle Muhtarlığı'na geldik. Neden buraya geldik? Ee, sabahtan beri e, kameraman arkadaşımla geziyoruz. Ee, Torbalı'nın yolları inanılmaz köstebek yuvası gibi olmuş gerçekten. Arabanın bir parçasını bırakırım diye korktum yani gerçekten. Hem bu konuyu konuşalım hem muhtarımızla bir tanışalım diye ee, muhtarlığımıza geldik. Merhaba, selamlar. Merhaba, merhaba. Merhaba muhtarım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Muhtarım, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Hüseyin Kuran. Merkez Torbalı Mahallesi muhtarıyım.
Muhtarım, en acil probleminiz nedir?
Yolları görüyorsunuz. Bu problem. Ee, bunların bir an önce yapılmasını, teminini istiyoruz. Şu şekilde yapılabilirdi. Mahalle mahalle yollar kazılıp sular bağlandıktan, asfalt atıldıktan sonra değişik mahallelere geçiş sağlanabilirdi. Bu şekilde olması hem e, kurum ve kuruluşların itibarını sarstı. Çünkü
Kaç aydır böyle muhtarım?
vallahi bir yıldır böyle. E, bütün insanların araçlarının alt takımları sürekli hasar gördü. E, maddi hasarlar yaşıyor millet. Ama e, şöyle bir şey, belediyenin e, yapmaya kalktığı şeyi, bir yaptığı şey e, asfalt e, TEDAŞ tarafından kesiliyor. Veya TEDAŞ'ın yaptığı İZSU tarafından
Bir koordinasyon eksikliği mi var?
koordinasyon eksikliği var. Bu şekilde e, yerel bazda kurum ve kuruluşların itibarsızlaştırıldığı e, kanı düşünüyorum.
Ne düşünüyorsunuz? Muhtarım, burada halkımız da var. Bir de onlara soralım. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Ee, tanıyabilir miyiz sizi?
Tanıyabilirsin Osman Ersoy. İSU'dan, İSU'dan emekliyim.
Ne diyorsunuz Osman abiciğim? Nerede oturuyorsun burada?
Burada Torbalı işte. Ne, ne, ya Hüseyin neresi o?
Fulya iki.
Full iki.
Fulya ikide. Tamam. Nedir senin en büyük şikayetin?
Şekerimiz abi işte görüyorsun ortalığı ya.
Bu yollar neden böyle sizce?
E işte üç herkes gazı alsa, herkes gazı alsa, elektrik gelir gazı alsa, efendim su gelir gazı alsa olacağı bu. Ötesi olur mu?
Koordinasyon eksikliği var. Muhtarım da belirtti.
Ellenip onların eline proje versene,
Tek bir elden yürüse
tabii tek bir yerden yürürse bu iş yürür.
burada böyle bir sıkıntı var diyorsunuz.
Sıkıntı olmaz o zaman. Ama böyle şimdi şu sıkıntı da bitmiyor işte.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Abim çok e, konuşacak gibi bakıyor. Hemen bir sizi bir tanıyabilir miyiz önce?
Vallahi ben e, burada Torbalı Mahallesi'nde oturuyorum.
Nerede oturuyorsunuz abi?
Metropolis Bulvarı'nda. Tolga Şirin ismim. E, yani dertliyiz. Nasıl dertliyiz? E, rüzgar olur ayrı bir sıkıntı, yağmur olur ayrı bir sıkıntı. Her türlü aşağı yukarı muhtarın da dediği gibi bir yıldır sorunlarımız var. E, yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Akşam sizinle beraber sarı birer tane yelek giyelim. Şurada yolu kazalım. Bir Allah'ın kulu gelip demez ki ya siz ne yapıyorsunuz burada? Şey yok. Denetleme yok.
Abi müteahhiti ayrı kazıyor, İZSU'su ayrı kazıyor, TEDAŞ'ı ayrı kazıyor, bilmem yolu yapan arkadaş ayrı kazıyor. Logar'ı alıyor gidiyor adam ya. Logar yerinden gidiyor. Logar'ı ben hususi getirttirdim, yerine tekrar koydurdum. Muhtar da şahittir. Yani bu halk bu sefer e, ne düşünüyor? Kime söyleyeceksin? Yani belediye mi suçlu, İZSU mu suçlu, TEDAŞ mı suçlu, müteahhit mi suçlu? Kime sorsan topu birbirine atıyor.
Ne, nedir? Siz ne görüyorsunuz burada? Olan vatandaşı oluyor. Nedir durum?
Ya şimdi ben şuradan söyleyeyim. Şu gördüğünüz yer karşısı Metropolis Bulvarı. Buradan Kipa'ya kadar Metropolis Bulvarı.
Bilenler bilir artık.
Bilen bilir Torbalı Mahallesi. En yoğun cadde burası. Ya şuradan gidin Torbalı'nın Kipa'ya kadar, kavşağa kadar yüz yerde çakır, çukur ve tümsek var. Yani şiddetle düşüyorsun. Normal düşüş değil. Kazaya da sebebiyet veriyor. Kaldırımlara bakın. Elektrik panosu koyulacak sözde, kablolar bildiğin tuzak gibi ortada duruyor. Geçen e, özürlü bir arkadaşımız, bir bayan var. Benim evimin karşısına takıldı, tellere düştü yere. Yani ne yapacak arkadaş? Yani bir çözüm çözüm olması lazım.
Çözüm mü istiyoruz diyorsunuz?
Bir an önce bunların kapatılması lazım.
Olmuyorsa da olmuyorsa da e, izahı, izahı yapılsın.
Ya yani şuna da ben şunu da bir e, şunu da bir anlamış değilim. Yani koca yaz geçti.
Heh, bir dakika.
Hava sıcaklarda bunu tam bu yağmur kışın zamanında yapılmasının da bir anlayamıyorum.
Kim yapacak bunu? Belediye mi yapacak? Buranın yöneticileri, yerel yöneticiler yapacak.
Yani şimdi
Hükümetin yöneticileri yapacak. Doğru mu?
şimdi yani biz
İlgilensin, yapsın, çözümüne ulaşsın.
vat, vatandaş olarak vatandaş olarak şimdi biz bunun pardon vatandaş olarak biz bunun kimin yapılacağını çok fazla, yani ben yola bakarım yani.
Abi sesin duyulmuyor ya, o yüzden hani e, e, heh. Tabii olan şeye.
Ben vergimi veriyorum. Bakın ben şimdi bir tek çalışanım. Tuvalet, affedersiniz, vergimizi veriyoruz. Kanalizasyon. Elektriğimden vergi alınıyor. Suyumdan vergi alınıyor. Çalıştığım iş yerinden vergi. Ben bunu hak etmiyorum. Ben onu bunu bilmem. Benim maaşım ayda her gün vergisi kesiliyor.
Doğru.
Her yıl ben vergimi veriyorum. Ve yasalara da uyan bir vatandaşım. Bakın kapıda arabam var. Ö T V'mi, K D V'mi, mazotumu, her şeyin vergisini veriyorum. Ben her gün bu çakırda çukurda arabamla gitmek zorunda değilim. Yapamayan varsa biz bunu yapamıyoruz desin. Yapan arkadaşlar gelsin yapsın kardeşim.
Bir an önce yapılsın.
Bir an önce yapılsın, bizi kurtarsınlar bu dertten. Diyeceğim bu kadar yani büyüklerimizden, devlet yetkililerimizden beklentimiz bu.
Buradan buradan bir mesaj verelim o zaman.
Denetleme olmalı. Ben şu mesajı veriyorum. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Torbalı çok büyük bir, özellikle Torbalı Mahallesi kalabalık bir mahalle. Torbalı'nın beyni. Ya burada bir denetleme, burada bir e, iş koordinatörüsü olması lazım. Derdimiz büyük. O yüzden de bir an önce bir çözüm bekliyoruz. Teşekkür ederim size de bu yayını yaptınız, sesimizi duyurdunuz. Ee, başka da diyeceğim bir şey yok.
Biz de te- teşekkür ederiz. Ee, devam edeceğiz. Görüşmek üzere.